Evet, ben burada pudingi yaparken Mustafa Kemal de bisküvileri diziyor süte batırıp. Aferin anneciğim. Pudingimiz pişince ben onun üstüne puding dökeceğim. Sonra bir daha bisküvi döşeyeceğiz, tamam mı?
Hı hı.
Aferin, ellerine sağlık. Evet, harikasın.
Birazcık kırıldı.
Ötekini de öyle kırılsın, bir şey olmaz. Bir tane daha yatay koy.
Az.
Sonra en köşeye de yarım koyarsın kırıp, tamam mı? Evet, pudingimiz pişti. Şimdi ben kısık ateşte biraz daha katılaşması için biraz daha 1-2 dakika daha kaynatacağım onu. İyice katılaşması için daha lezzetli oluyor o zaman. Altını kısıp 1-2 dakika daha kaynatacağız. Sonra da Mustafa Kemal'in dizdiği bisküvilerin üzerine pudingimizi dökeceğiz. Sonra tekrar süte batırarak bir tur daha atacağız. Değil mi anneciğim? Aferin benim oğluma.
Süt içebilir miyim?
Süt içebilirsin. Bir dakika. Bir daha da yedirmem.
Hı.
Bu kadar basit. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, pudingimizi güzelce döküyoruz. Evet, şimdi pudingimizi döktükten sonra tekrar süte batırarak pötibörleri güzelce diziyoruz.
Evet. Bu olayı tam 5 kere yapacağım. 5 kere bisküvileri dizeceğim. 5 kere de puding atacağım üzerine. Tam 5 kere. Ben 2 paket pudingden yaptım. 2 paket puding aldığınız zaman 5 kere üst üste dizebiliyorsunuz. Tatlımız hazır. Ben bir gece dolapta bekletiyorum. Ertesi gün daha lezzetli oluyor. 5 katlı yaptık. Pudingimi serdim ve pudingimi bitirdim. Üzerine de kalan bisküvileri pütür pütür yaptım elimle. Böyle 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 ufaladım <laughs> yani açıkçası. Ufalayıp üzerine serpiştirdim. Bakalım yarın tadı nasıl olacak? Deneyip göreceğiz.